Yenge dikkat et.
Neeti, Neeti.
Ne oldu? Ne oldu kızım?
Dikkat et, dikkat et, yavaş.
Ne oldu oğlum?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Dikkat et.
Geçti, geçti. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Sakin ol.
Geçti, tamam, bir şeyin yok. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sakın dokunma Neeti. Önüne niye bakmıyorsun?
Abi merhem.
Sakin ol, sakin ol. Birazdan geçer, sakin ol.
Şu kaderin işine bak. Pari az önce töreni bitirmek istemedi. Çünkü bunun Neeti'nin hakkı olduğunu düşündü. Ama Tanrı'nın işine karışılmaz. Töreni bitiremeden bu olay oldu.
İyi misin?
Çok acıyor Sancu.
Şimdi geçecek, şimdi geçecek.
Töreni bitirmemek uğursuzluk getirir.
Sen ona bakma Neeti.
Nasıl bakmam Sancu? Bu gerçekten de uğursuzluktur. Çocuğuma bir şey olmasın.
Sakin ol Neeti, çocuğumuz çok iyi.
Çocuk mu?
Kimin çocuğuymuş bu?
Sonunda gerçek ortaya çıktı. Annem biraz sonra Pari'nin ne kadar büyük bir yalancı olduğunu öğrenmiş olacak.
Babaanne.
Hem sen ne yapıyordun? Ha? O senin karın değil ki.
O yaralanınca...
Sus! Misafir dediğin en fazla 3-4 gün kalır. Yoksa ev sahibine yük olur. Pari'nin arkadaşı olduğun için başka bir şey demeyeceğim. Ama eğer kendine çeki düzen vermezsen bunun sonuçlarına katlanırsın canım. Beni iyice anladın mı? Ve başkalarının evliliğini bozacağına kendi kocandan boşan ve başka biriyle evlen.
Yeter babaanne, yeter. Ağzına geleni söylüyorsun. Sadece bugün değil, Chandigarh'a geldiğinden beri böyle. Baksana, ne suçu var? Bırak da hayatını istediği gibi yaşasın. Sen de dur Neeti, kalkma, yaralısın.
Ama Sancu. Sancu.
Sakin ol. Babaanne, etrafındaki herkesi üzüyorsun. Siz yaşlıların her şeyi söylemeye hakkı var, öyle mi? Gençler hep haksız. Pari'yi çok seviyorsun. Peki ama niye? Çünkü onu tanıyorsun, onunla konuştun. Peki ya Neeti ile hiç konuştun mu? Ne sever ne sevmez ona hiç sordun mu? 2 dakika bile konuşmadın onunla. Hiç konuşmadın. Ama yok. Senin için Neeti artık kötü bir kız. Ne yaparsa yapsın bu değişmeyecek. Ama benim için çok iyi. Çünkü Neeti benim...
Niye durdun öyle? Söyle, senin neyinmiş o? Söyle, senin neyinmiş?
Büyüklerine hürmet göster.
Tanrım, ne oldu böyle? Bütün tören mahvoldu ve hepsi benim yüzümden. Eğer tören için inat etmeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı. Büyük anne, affet.
Sen bekle, seninle sonra konuşacağız.
Babaanne.
Pari kızım, peşinden gitmene hiç gerek yok. Her zaman böyle oluyor. Bu annemle torunu arasında. Annem sinirlendiği zaman Sancu gidip onu sakinleştirir ya da Sancu sinirlendiğinde de annem onun gönlünü alır. Sen merak etme. Onların araları düzelir.
Raciv sinirlenip ona Neeti'den söz etmemeliydi.
Kızım, sen iyi misin?
İyiyim anne. Ama anne, ben her şeyi mahvettim. Bütün tören mahvoldu. Herkes çok mutluydu. Herkes ateşin etrafında dönüyordu. Ama sonrasında ayağım yandı ve böyle oldu. Ama Sancu'nun kızmasına gerek yoktu. Niye böyle yaptı ki?
Ben de günün birinde Raciv'in anneme tek tek bütün doğruları söylemesini istiyorum. Ve annem asıl gerçeği öğrenince bütün mal varlığını Raciv ve Neeti'ye bırakacak tabii. Bakalım o zaman Pari ve Parminder ne yapacaklar göreceğim. Şimdi hepsi annemin huyuna gidiyorlar. Kızım, sen buna hiç üzülme. Her şey düzelecek. Hatta sen bundan mutlu olmalısın. Çünkü oğlum herkesin önünde seni tuttu.
Anne, ben bunu istemiyorum. Sancu benim yüzümden sizinle kavga etmesin. Her şey yavaş yavaş, sakince olsun. Tıpkı bu eve gelişim gibi. Hem kim bilir büyük annem Sancu'yu ne kadar azarlayacak.
Bak kızım, annem Sancu'ya hiçbir şey demez. Ablam ne dedi? Bu annemle torunu arasında. Bak görürsün. Birazdan mutlu mesut dışarı çıkarlar. Kızım, hem büyük annelerin torunlarının üzerinde kendi anne babasından daha çok hakkı vardır. Gerçekten. Sen şimdi gel. Hadi.
Neeti kızım, ayağına ne oldu? Neden böyle sekiyorsun?
Korkma anne, bir şey yok. Töreni yaparken ayağım yandı.
Nasıl? Göster, çok yandın mı bari?
Hayır.
Tamam, o sırada Kanta teyzen aramıştı. Ondan dışarı çıktım. Senin ilk bayramını kutlamak için aramış canım. Neyse. Kızım, ayağın çok acıyor mu?
Anne, ben gayet iyiyim.
Bak lütfen boşuna üzülme, olur mu?
Kızım Raciv neden hiç ortalıkta görünmüyor? Nerede o?
Anne, iş için yurt dışına gitti o.
Yurt dışına mı? Böyle olmaz ki. Yani iş önemli ama bu onun ilkbahar bayramıydı. Burada olmalıydı değil mi ama? Yani...
Of anne abartma, onu boş ver, bir şey olmaz. Yakında döner. Anneme Pari ile Rajeev hakkında daha fazla bir şey söyleyemem. Ama umarım Pari'nin annesi bunu öğrenmez. Yoksa boşu boşuna üzülür. Zaten kalp hastası. Hadi gelin şöyle gidelim. Herkes orada.
Kızım sen anneni götür. Benim biraz işim var, ben gelirim.
Tamam.
Tamam.
Geçin.
Hadi.
Dikkat edin, olur mu?
Tamam.
Artık Neeti'nin annesinin aklında da Pari ve kocası hakkında şüpheler yeşerdi. İşte böyle küçük şüpheler işimi kolaylaştıracak. Her şey kendiliğinden hallolacak. Çünkü gerçeği kendileri öğrenirlerse annemin bütün mal varlığı kimin olacak? Benim. <laughs>
Sonra ona ne demiş? Ben daha çok gencim. Benim fıkram daha iyiydi.
Yeter yeter.
<laughs> Ne oldu? Niye sustunuz?
Ne oluyor? Felaket olmuş gibi susuyorsunuz. Bana bakın. Torunumla birbirimize ister kızarız, ister kavga ederiz, ister severiz, ister güleriz. Bu sizi hiç ilgilendirmez, tamam mı? Hem zaten biz Pencaplılar düğünlerimizi, toplantılarımızı ya da partilerimizi kavga etmeden asla bitirmeyiz. Bunu bilmeyen Pencaplı mı olur hiç? O yüzden de
Ne demişler? Bu parti devam ediyor.
devam ediyor. Hadi hadi herkes neşelensin ha. Şimdi hemen dans edeceğiz ve sonra da hep birlikte töreni yapacağız. Sen de yapacaksın, tamam mı? Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi hadi.
Evet, herkes ortaya.
Ben geliyorum.
Ne oldu? Bu çok iyi. Demek ki sözlerim etkili olmuş.
Neden öyle konuştun? Babaanneyle öyle konuşmamalısın.
Bana sinirlenme. Biliyorum bu büyük bir hataydı.
Hata mı? Raciv, hatalar telafi edilebilir ama bu hata değil, delilikti. Şans eseri ağzından Neeti eşim lafı çıkmadı. Ya çıksaydı ne yapacaktın? Raciv, senin düşüncesizliğin ona bir şey olmayacak.
Ben bir şey yapmadım.
Sen...
Asıl Neeti törene katılacağım diye tutturdu. Babaannem onu azarlıyordu ve seni düşündüm.
Beni mi?
Neyimi düşündün? Ha? Rajeev, sana söyledim. Beni düşünmene, benim için üzülmene hiç gerek yok artık. Ben başımın çaresine bakarım. İleride de bakacağım zaten. Hem ayrıca benim için en önemli şey Neeti'nin mutluluğudur. İşte bu yüzden o töreni yapmanızı istedim. Töreni yaptığınız için çok mutluyum.
Tören tamamlanmadı.
Ne?
Tören tamamlanmadı.
Tören tamamlanmadı mı? Neden?
Şöyle oldu.
Hay aksi. Bu kadar çok uğraşmama rağmen tören tamamlanmamış.
Bence hepsi kader yüzünden. Ne demişler? Ne ekersen onu biçersin. Tanrı izin vermedi işte. Sen yaralanmışken ben nasıl mutlu olacaktım ki? Evlendikten sonra ilk bayramın benim yüzümden mahvoldu. Ve Tanrı da senin intikamını aldı. Karvaçot bayramında su içememiştik. Şimdi de töreni yapamadık. Biliyorum. Neeti'nin iyiliğini istiyorsun. Ama kadere karşı çıkılmaz Pari.
Neeti için bugün bu töreni yapmak çok önemliydi. Keşke tamamlayabilseydi ama artık elimizden bir şey gelmez.
Aslında gelir. Şansımız var.
Ama nasıl?
Babaannem dedi ki bütün aile ateşin etrafında dönecekmişiz. Yani üçümüz birlikte dönebiliriz.
Evet ama eğer Neeti şüphelenirse, az önce bana Raciv'i aramamı, yani Vishal'i aramamı söylemişti.
Söyle.
Alo Vishal. Dostum bana yardım et. Başım çok büyük belada.
Senin derdini biliyorum. Beni de aynı belaya bulaştırmak istiyorsun.
Dostum öyle söyleme bak. Küçücük bir yardımın evliliğimi kurtarabilir. İki kişiyle evlenerek hata yaptım biliyorum. Ama bundan başka şansım yoktu dostum. Ve dinle, Pari uysaldır ama Neeti farklıdır. Küçücük şeylere sinirlenir. Ve bunu öğrenirse beni öldürür.
Sorun o ne biliyor musun? Sen kendini kurtarmak için sadece o kızlarla değil, benimle de oynuyorsun. Geçen sefer para için yardım ettim. Yani melek gibi bir eşin var. Eski eşin. Bu zamanda böylesi yok dostum. Senin ihanetini görmezden geliyor ve hatta arkadaşının mutluluğu için her şeye katlanıyor. Bak dostum, benim asıl isteğim Neeti'nin bunu öğrenmesi. O zaman her şeyi anlayacaksın. Her neyse. Dinle. Bunu yapamam. Sana yardım edemem. Bu kirli oyununda ben yokum dostum, tamam mı?
Dostum, dostum, dostum. Vishal bak, beni dinle. Neeti gerçeği öğrendiği zaman benimle birlikte Pari de üzülecek. Ve Neeti'ye bir şey olursa Pari yıkılır. Lütfen beni anla dostum, lütfen.
Ben ne yapayım dostum? Bir sözleşme mi imzaladık? Her başın sıkıştığında seni kurtarmaya mı geleceğim? Hata senin, ceza senin. Bak, ben bu işte yokum. Hem böyle şeylere vaktim yok.
Tamam, görüşürüz.
Vishal, Vishal. Pari ne yapacaksak biz yapacağız. Ama bu tören olacak.
Hayır. Böyle olmaz. Bu doğru değil. Böyle yaparak bayram törenine saygısızlık edemeyiz. Lütfen sana yardım etmemi bekleme.
Pari. Pari. Sen de yardım etme. Kimse yardım etmesin. Hatta en iyisi beni tutup bu ateşe atın. Sancu bitsin, Raciv bitsin, hepsi bitsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.